Su ısıtıcıda suyumu ısıttım. Bunu tencereme döküyorum. Kaynayan suya yapmıyoruz poşe yumurtayı. Biraz suyun sakinleşmesini bekliyorum. O yüzden altını kısıyorum. Birazcık e, kaynamayan, normal olan suyuma sirkemden şöyle bir iki tatlı kaşığı kadar ekliyorum. Bir çimdik tuz koyuyorum. Sonra da ilk önce yumurtamı şuraya kırıyorum. O içindeki beyaz olan akı şöyle bir gidiyor. Ve yavaşça suyuma koyuyorum. Şimdi bir buçuk iki dakika olmasına göre iki buçuk dakika suda kalıyor. Şöyle usulca tabağıma alıyorum poşe yumurtamı. Poşe yumurtanın yanında en sevdiğim şeylerden bir tanesi de avokado. Avokadomu şöyle yarısından kesiyorum. Hiçbir parçasını <laughs> ziyan etmemek için kaşıkla çıkartacağım. Şöyle. Bunu da yine aynı şekilde. Avokado en önemli yağlardan bir tanesi. Şöyle yumurtamı yanına koyuyorum.